Merhaba, bugün Ticaret Hukuku Anabilim Dalı'ndan doktor öğretim üyesi Muratcan Atakan ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hocam, aday öğrencilerimize Uluslararası Ticaret Hukuku Yüksek Lisans Programı'nın içeriği ve amacı hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii, şimdi malumunuz dünya küreselleşiyor, ticaret gelişiyor. Artık ülkemiz içerisinde, kendi sınırlarımız içerisinde bir ticaret düşünülemez. Bu yüzden biz de bu uluslararası ticaretin bir parçasıyız. Tabii ki uluslararası ticaretin olduğu yerde elbette uyuşmazlıklar da meydana geliyor. İşte bu uyuşmazlıklara çözüm bulmak noktasında uluslararası ticareti hukuki anlamda enine boyuna irdelediğimiz, incelediğimiz bir program oluşturduk. Bu özel bir program. Klasik anlamda bir özel hukuk yüksek lisans programı değil. Amacı uluslararası ticarete özgülenmiş bir program. Tabii bu anlamda bir fark yaratıyor. Bir diğer önemli özelliğimiz de tabii ki biz bu küresel ticaretin adeta başkenti diyebileceğimiz İstanbul'da konumlanıyoruz. Üniversitemiz İstanbul'da, çalışmalarımız İstanbul'da yürüyor. Bu anlamda uluslararası ticaret hukukuna ilgi duyan, merak duyan tüm aday öğrencilerimizi programımıza bekliyoruz.
Hocam biraz da programın yapısından bahsedebilir misiniz bize?
Tabii Uluslararası Ticaret Hukuku Yüksek Lisans Programı kendi içerisinde tezli ve tezsiz diye iki ayrı programa ayrılıyor. Tabii tezli programa kaydolmak isteyen öğrencilerimizin normal eğitim süresi içerisinde derslerini tamamlayıp ardından bir tez yazmaları gerekiyor. Tezsiz yüksek lisans, tezsiz Uluslararası Ticaret Hukuku Yüksek Lisans programına devam etmek isteyen öğrencilerimiz ise dersleri bitirdikten sonra bir proje yazıyorlar. Tabii tez kadar kapsamlı olmasa da onların da en azından bir bitirme çalışması olmuş oluyor. Tezli programımıza devam eden öğrencilerimizin bilimsel etik ve araştırma dahil, seminer dersi dahil olmak üzere toplamda 8 ders almaları gerekiyor. Tezsiz programımıza devam eden öğrencilerimizin ise toplamda 10 ders almaları gerekiyor. Öğrencilerimizin, tezli programa devam eden öğrencilerimizin maksimum 6 yarı yıl içerisinde programı tamamlamaları bekleniyor. Tezsiz programa devam eden öğrencilerimiz için ise maksimum 3 yarı yıllık dönem içerisinde programı başarıyla tamamlanmaları bekleniyor.
Peki hocam, Uluslararası Ticaret Hukuku Yüksek Lisans Programı'na kayıt olarak aramıza katılan öğrencilerimizin bu programdan kazanımları neler olacaktır?
Elbette farklılaşacaklar. Öncelikle şunu ortaya koymak gerekiyor. Hangi mesleği yaparlarsa yapsınlar, uzmanlaşmaları gerekiyor. Bu anlamda Uluslararası Ticaret Hukuku Yüksek Lisans Programı onlara bu fırsatı sunuyor. Yani özel bir alanda, spesifik bir alanda uzmanlaşma. Tabii biz bu alana özgü bir müfredat oluşturduk. Öğrencilerimiz bu alandan, bu programdan mezun olduktan sonra uluslararası ticaret hukuku ile ilgili özel bir müfredat çerçevesinde eğitim alacaklar. Uluslararası sözleşmeler, uluslararası tahkim gibi tam da bu amaca hizmet eden dersler bu programda yoğun şekilde varlar.
Tabii bunun yanı sıra bir de öğrencilerimiz alanında uzman, konusuna hakim gerek akademisyenlerden gerekse uygulamanın içerisindeki aktörlerden ders alma imkanına sahipler. Bu anlamda çok faydalı ve farklı bir program olduğunu düşünüyorum.
Peki hocam, son olarak Uluslararası Ticaret Hukuku Yüksek Lisans Programı ile Altınbaş Üniversitesi'nin sunduğu farklılıklar nelerdir? Diğer üniversitelere göre ne gibi artıları var?
Tabii şunu ortaya koymak gerekiyor. Bizi izleyen birçok aday öğrencimiz biliyor ki özel hukuk, kamu hukuku gibi birçok alanlarda yüksek lisans programları var. Ama bu belli bir alana özgülenmiş bir program. Yani sadece uluslararası ticarete özgülenmiş bir alan. Bu anlamda gerek müfredatımız, gerek akademik kadromuz buna özgün şekilde, buna uygun şekilde oluşturuluyor. Bu anlamda bir fark yaratıyor. Çünkü bu programda alacakları dersler sadece ve sadece uluslararası ticaret hukukuna yönelik dersler olacak. Tabii bir diğer farkımız da şu. Biz şu anda bizi izleyenler, İstanbul'u bilenler şunu bilirler ki İstanbul'un tam da merkezindeyiz, Gayrettepe'deyiz. Bu anlamda ulaşımı çok rahat, kolay bir lokasyondayız. Şu anda Avrupa'nın en büyük Adalet Sarayı, Çağlayan Adalet Sarayı'na sanıyorum herhalde bir 10 dakika kadar bir mesafedeyiz. Bir diğer tabii önemli özelliği de biz uygulamacıları, meslek yaşantısına devam eden avukatları, hakimleri, savcıları da aslında bu programa bekliyoruz. Nasıl yapacaklar? Programımız 19-22 saatler arasında devam ediyor. Yani hafta içerisinde mesleklerini icra edip daha sonrasında arta kalan zamanlarda bu programa devam edip yüksek lisans programından mezun olma imkanlarına sahipler. Sanıyorum bu avantajlar da öğrencilerimiz için son derece cazip olacaktır diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler hocam verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.